Merhaba, ben Zeynep Balca Yılmaz. İzmirliyim. İzmir'de doğdum ve büyüdüm. Ee, ilkokul, ortaokul, lise hayatımı da İzmir'de geçirdim. Ee, iki çocuklu bir ailenin e, en büyük kızıyım. Bir küçük kız kardeşim var. Ee, burada da e, annem ve babam ikisi de mali müşavirlik yapıyorlar ve çok fazla mali müşavirin içerisinde yetiştim aslında. Babam da İzmir'de e, çok aktif bir insandı. Hala da aktif bir insan aslında. İşte ticaret odaları, muhasebe odaları, bu tarz hani birçok derneğin, birliğin içerisindeydi ve o yüzden çok bu anlamda çok iş insanların arasında büyüdüm aslında. E, Ayrıca İzmir'de Bilim ve Sanat Merkezi dediğimiz bu e, devlete bağlı okullardan birinde eğitim aldım yaklaşık on sene boyunca. E, Üstün zekalı öğrencilerin işte birkaç testle seçildiği okullardan biri bu. Burada hem müzik eğitimi hem resim eğitimi hem de birçok işte matematik, fizik gibi farklı eğitimler e, aldım. E, hatta üniversiteye kadar gittim buraya diyebilirim. E, müdürden bile daha eskiydim hatta okulda. Ee, onun dışında e, lise bittikten sonra İstanbul Teknik Üniversitesi'ni kazandım. Kontrol ve Otomasyon Mühendisliğini ve İstanbul'a gittim. Beş sene kadar da İstanbul'da yaşadım. Ee, İstanbul'da okulda e, birçok proje gerçekleştirdim. İnsansız işte hava araçları, farklı sistemler, kontrol sistemleri, robotik sistemler. Bunların hepsinde de e, hatta şu anda ortağım olan Çağlar'la birlikte yer aldım. E, çok fazla proje gerçekleştirdik beraber okuldayken de. Aynı zamanda okulda çok aktif olarak bütün kulüplerde yer almaya çalıştım. E, gerçekten her şeyi denedim diyebilirim. Dans, dağcılık, işte yelken, e, surf, birçok yerde yer aldım. Hala da bazılarını devam ettirmeye çalışıyorum aslında kendimce, elimden geldiğince. E, çok seviyorum aktif olarak bu tarz kulüplerde yer almayı açıkçası. Ee, okul biterken de Çağlar'la beraber, hatta e, bir ekiple beraber bir ekip kurduk okulda. E, İTÜ'nün mezuniyet balosunu gerçekleştirdik. Mezunlar Derneği'nin yaptığı baloyu çok beğenmemiştik aslında. Hatta İTÜ'ye yakışmadığını düşünüyorduk. Bu anlamda bayağı bir isyan çıkardık okulda. Ee, daha sonra kendimiz böyle bir konsorsiyum topladık, işte öğrenci birliği falan. Ee, kendimiz çok güzel bir balo gerçekleştirmiştik. Çok da eğlenceli geçmişti. Çok fazla öğrenci bizimkine katılmıştı. Ortam benim profesyonel dalgıçtı ve etrafta işte çok fazla endüstriyel iş yapan dalgıçla çalıştığımız için su altı, su altı, su altı böyle sürekli devamımızda bir su altı konusu vardı ve su altında çalışan robotlar yapabilir miyiz? Çok ihtiyaç var. İşte e, kullanmaya çalışıyoruz ama yurt dışından geliyor, işte müdahale edemiyoruz. Bir arıza olduğunda yurt dışına geri yolluyoruz. Bir ay, iki ay bu robotlar buraya geri gelmiyor. Yani ciddi bir servis sıkıntısı var. İçeride, yani ülkede gelişmiş böyle bir know-how yok ciddi bir şekilde su altı tarafında. Yani yurt dışında işte Amerika gibi ya da Kuzey Avrupa ülkeleri gibi yerlerde e, ciddi bir şekilde mesela adam yüz senedir robot yapıyor, yani su altında çalışıyor ama bizde bu kadar gelişmiş know-how da yok.
Yani bir yerden bir adım atmak lazım aslında. Teknolojiye bir yerden giriş yapmak lazım. Savunma sanayi tarafında çalışan çok güzel firmalarımız var ama özel sektörde bu kadar canlanmış, işte bu kadar fazla hani insanların duyabileceği, aklına gelebileceği kadar konuşulan bir şekilde bir duruma gelmemiş yani sualtı robotları. Endüstriyel işlerde de o kadar aktif bir şekilde kullanılmıyor. Hep yurt dışından geliyor. Ee, biz de bu konuda bir ön ayak olabilir miyiz, bir proje geliştirebilir miyiz diye aslında denemek istedik. Yani böyle kafamızda en başta hani biz bir şirket kuralım, büyüyelim, sualtı robotları dünyada tek olacağız falan diye aslında başlamamıştık. Ee, insansız hava araçları üzerine yapmıştık hatta okuldaki çalışmalarımızda. Su altında da ne kadar zor olabilir bir deneyelim falan dedik. Da, çok zormuş yani gerçekten. E, çünkü çok ciddi sızdırmazlık problemimiz var, basınç problemimiz var. Ya su altında bir elektronik sistem çalışıyor aslında. Ciddi zor, ciddi kompleks bir sistem. Ama e, çok gü- güzel işbirlikleri yaptık. Bizi aslında en çok artıya taşıyan taraf da burası oldu. Yani çok güzel işbirlikleri işte kurduk. Yurt dışından birçok firmayla konuşuyoruz. Oradaki mühendisleri ya bunu nasıl yapacağız, bur- burada ne yapalım işte falan gibi. Aslında onlara belki de çok saçma sapan gelen soruları sora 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 ciddi tecrübe edindik. Yani sabah akşam su altıyla yatıp su altıyla kalkıyorduk aslında robotlarla. E, fikrimiz aslında böyle böyle gelişmeye başladı. Hani su altı tarafı da bu şekilde çıktı. Zaten merakımız vardı hep insansız araçlara. E, suyu da seviyoruz, e, su altını da seviyoruz. İkisini birleştirdiğimiz böyle zevk aldığımız bir iş yapalım aslında dedik. Ama dediğim gibi bu sadece deneme olarak başlamıştı. Acaba yapabilir miyiz gibi. E, ama ondan sonra ciddiye bindi. Çünkü piyasada bir karşılığı olduğunu gördük. Yani yaptığımız işin piyasada ciddi bir karşılığı vardı, ihtiyaç vardı, kullanılıyordu. E, o yüzden bir an önce çıkardık ve işte operasyon hizmeti vermeye başladık. Aslında biz e, robot satışı değil de daha çok operasyon hizmeti vererek bir kurgu yaratmıştık başta da. E, çünkü satış şu anlamda zor oluyor. E, sattığınız zaman kişinin kendisini kullanması lazım. Bir problem çıktığında kendisinin ilgilenmesi lazım. Kimse bunu istemiyor sualtı tarafında. Çünkü problem çıktığı zaman çözmesi de sıkıntılı yani. Hani bilginiz olması lazım, ciddi deneyiminiz olması lazım. O yüzden böyle hizmet alayım, sen gel bana bir iki gün benim işimi gör git gibi aslında hizmet üzerine kurgulandı bizim en başından itibaren. Ve bu bizim için daha e, mantıklı bir kurgu oldu her zaman. Hala da öyle devam ediyoruz. Operasyon başına e, bütçelendirme yaparak ilerliyoruz. Çünkü ciddi bir operasyon tecrübemiz var. yetmiş seksenden fazla operasyon gerçekleştirdik sualtı tarafında. Yani Sea Rover bu şekilde oluştu aslında. Su, su altı üzerine işte robotik sistemler geliştiren, uzaktan kontrollü sistemler geliştirip bunları sahada kullanan bir firma olarak başladı. Ee, çok da değişik alanlarda birçok hizmet verdik. İşte boru hatlarında çalıştık, çapa arama operasyonlarında çalıştık, işte survey hizmeti verdik. Birçok farklı alanda çalıştık. Ee, daha sonra enerjiye odaklanmaya başladı. İşte su altında hidrolarda çalışarak enerji sektörünü tanıdı ve enerji sektörünü tanıdıktan sonra da ya gelecek yenilenebilir enerjide. Biz de yenilenebilir enerji anlamında yaptığımız e, çalışmaları nasıl modifiye edebiliriz ve kullanabiliriz, nasıl bir katkı sağlayabiliriz diye e, Ortaya işte problemleri görüp ortaya çözümler, beyin fırtınaları sonucu e, bu taraftaki teknolojileri çözümler geliştirdik. Teknolojilerle çözümler geliştirdik rüzgar ve güneş tarafında da. Ve dediğim gibi iki kişi başlamıştık Çağlar'la ve her şeyle iki kişi koşturuyorduk. E, ve e, bu büyük robotumuzu, hidroelektrik santraller için geliştirdiğimiz büyük robotumuzu sattıktan sonra e, bir anda bizim ciromuzda bir artış oldu ve bunu yine kendimize yatırdık. E, ve dedik ki ekibi büyütmemiz lazım, atölyemizi büyütmemiz lazım, işte ofis falan derken e, ortaya çok güzel işler çıktı, çok güzel bir ekip çıktı. Yani şimdiye kadar hiç yatırımcı e, almadık içeri, yani yatırım almadık. E, ilk defa tura çıktık hatta şu anda. Hep kendimize yatırım yaptık. Almanya'da şirketleşirken de kendi yatırımımızı kendimiz yaptık. Atölyeyi büyütürken de, ekibi büyütürken de e, bootstrapping bir şirketiz aslında. Yani e, çok fazla duymuyoruz bu tarz şirketler. Genelde e, hep yatırım alarak e, büyüyorlar ama biz böyle ticari faaliyetlerle bu aşamaya geldik. E, ticari faaliyetlerimiz de aktif bir şekilde devam ediyor ama tabii ki yatırımın avantajları bir anda hızlı bir şekilde büyümenize katkı sağlaması. Ee, Sea Rover serüveninde başlangıçtan bugüne gelene kadar tabii ki çok güzel şeyler olduğu <laughs> kadar çok kötü şeyler de oldu. Yani e, bir girişim kurmanın ya da girişimci olmanın çok fazla zorluğu var gerçekten ve çok fazla göğüs germeniz gereken şeyle karşılaşıyorsunuz. Aslında bu da şeyi sağlıyor. Yani bir sene içerisinde on senelik tecrübe ediniyorsunuz gibi bir şey oluyor girişimciyseniz ve bir girişiminiz varsa. Ee, en başta iki kişi başladık ama tabii ki bir ekip kurmaya çalışıyorduk. İki kişi e, bunca işin altından kalkmak oldukça zor. Şimdi ekip kuruyorsunuz e, ama bu ekip sürekli patlıyor. Yani ekip dağılıyor. Çünkü sizin gibi inanmak zorunda değil kimse bu işe ya da siz inanıyorsunuz, bir gelecek görünüyor, görüyorsunuz ya da böyle bir şey cesaret ediyorsunuz ama yanınızdaki insan aynı şeyleri hissetmeyebiliyor. Yani bugün beraber başladığınız işte ertesi gün o diyor ki ya ben böyle bir şey kaldıramam, ben çalışmak istiyorum, başka bir yerde çalışmak istiyorum ya da ben başka bir iş yapmak istiyorum ya da ben artık bu işe inanmıyorum, gelecekte görmüyorum diyebiliyor. Ee, buradan çok gol yedik. Ee, mesela en başta da böyle bir dört kişi başlamıştık ve dört beş kişi başlamıştık. Ee, orada mesela ekip anlaşamadık yani sıkıntılar çıktı ve dağıldı, biz iki kişi kaldık, sonra iki kişi devam ettik ve hatta şey dedik yani ne yapacağız şu an, elimizde hiçbir şey yok. Ee, teknik anlamda altyapımız güçlü değil, lisans mezunuyuz, hiç iş tecrübemiz yok. Yani robot yapmaktan bahsediyoruz, biz bunun altından nasıl kalkacağız? Yapalım, imkansız yani dışarıdan baktığımız zaman. Biz de öyle hissediyorduk. Sonra dedik ki insanlar yani e, nasıl baş altından kalkıyor? Konuşarak, birilerine ulaşarak, yardım alarak. Biz de bu konuda yardım alacağız. Başka yolu yok. Ve e, deliler gibi forumlara yazarak, işte firmalara ulaşarak, böyle yalvar yakar yardım isteyerek teknik tarafımızı doldurmaya başladık. İşte e, robot, yani şöyle düşünün, su altında robot yapacaksınız. Sizin aldığınız eğitim genel bir mühendislik eğitimi gibi düşünün. E, bunu böyle kalkıp bir anda somut bir şeyde kullanamıyorsunuz. Kolay değil. Yani ben bir su altı robotunda kablo bile nasıl seçilir? Su altında ne kablosu kullanılır? Hiç haberim yok yani. E, bu projeyi yaparken bunları oraya buraya sonra sonra belki altı ayda yedi ayda öğrendim. Yani şu an belki biri bana geldiğinde su altı robotu üreten ona bir günde söylüyorum böyle bir şey yapacaksın ama benim bunu öğrenmem gerçekten altı yedi ayımı aldı.
E, bu tarz sıkıntılar yaşıyorsunuz bir kere teknik anlamda ve e, dediğim gibi ekip anlamında çok gol yedik. E, daha sonra tekrar ekip kurmaya çalıştık ama ikinci gün oluyor, üçüncü gün oluyor. İnsanlar yoruluyor. Yani bizim tempomuzda çalışması mümkün değil bir ekibe sonradan katılan insanların. Yani en büyük sıkıntının bu olduğunu düşünüyorum hatta. Yani mesela bir ekip topluyorsunuz, çok güzel. İnsanlar bir şeyler üretmek istiyor, bir şeyler yapmak istiyor. Mühendis gençler böyle çok hırslılar. E, tamam, bir gün çalıştınız on bir on ikiye kadar, iki gün çalıştınız. Üçüncü gün sabah erkenden geldi. Dördüncü gün diyor ki ya ben böyle yaşamak istemiyorum yani. Ben böyle bir şey istemiyorum. Ee, oradan bayağı bir sıkıntı yaşadık aslında. E, tabii ki maliyetlerden çok fazla sıkıntı yaşadık. Yani e, çok pahalı ürünler, çok pahalı projeler, çok e, işte paramız yoktu. TÜBİTAK'tan tabii ki destek aldık. Mesela başta TÜBİTAK'tan bir destek aldık ama ya o destekler de kısıtlı kullanılıyor. Sonuçta e, çok fazla dövize bağlı e, parçayla çalışıyoruz. Onları bulmaya çalışıyoruz, bulamıyoruz. İşte Türkiye'de bulamıyoruz, yurt dışından getirmeye çalışıyoruz. Gümrük nedir bilmiyorum. Gümrükten bir ürün nasıl geçer bilmiyorum. İşte hatta K D V nedir bilmiyorum, vergi nedir bilmiyorum. Yani bir sürü şey, boşluk yani, sıfır. Ee, Allah'tan annemle babam mali müşavir de o anlamda oradan güzel bir destek aldık. Ee, ya da işte yardımcı olan insanlar oldu ama yani bunları öğrenmek, bunlarla başa çıkmak, yani mühendis çıkıyorsunuz okuldan, sadece dümdüz mühendissiniz. Ama bir anda bir iş gelişimi var ortada, bir şirket var. Yani şirkette sorumluluk, sorumluluğunuzda olan bir sürü şey var. Bunlarla ilgilenmek zorunda kalıyorsunuz. Sonra mesela ekip kurmaya başladık yavaş yavaş. Tamam, hani para da kazanmaya başladık ama para kazanmaya başladık, bütün problemler çözüldü gibi de bir şey olmuyor. Bu sefer ekip büyümeye başlıyor ve bunların sorumluluğu başlıyor. Ee, bu ekip ekibi idare etmek, bir e, kurgu oluşturmak, bu ekibin beraber çalışabileceği, ya biz inanamıyorduk. Mesela Çağlar'la şeyi düşünüyorduk. Ya bir ekip kuruyoruz ama biz yokken insanlar gidip ofiste masaya oturup çalışıp ne yapacak mesela? Yani ne çalışacaklar kendi kendilerine? Hani o kurguyu nasıl yaratacağız falan. Bunu düşünüyorduk sürekli. Hani beraber olmadığımızda bu iş nasıl yürüyecek mesela? Bunu bile oturtmak inanılmaz uzun sürüyor gerçekten. Ee, işte beraber ekiple çalışıyorsunuz, görevler tanımlıyorsunuz, o görevleri herkes üstleniyor, bir şekilde yapmaya çalışıyor, yapamıyor, sıkılıyor, başka bir şey geçiyor falan derken e, bir yani ekip kültürü oluşturmaya başladık içeride. Hala çok acemiyiz burada ama en azından böyle bir kurgu oturdu. Ee, ekibimiz Allah'tan çok genç, dinamik bir ekip. Gerçekten e, çok özverili bir ekip. E, şimdi kurtarıyoruz oradan, yani kendi kendine yürüyen bir sistem yaratabildik ama bu, bu süreç çok sancılı geçiyor gerçekten. Hani böyle ütopik bir dünyada gerçekten hani böyle birkaç kişi topladık, ekip bir araya geldik, harika çalışıyoruz, çok güzel işler çıktı gibi görünse de kesinlikle öyle değil. Arka tarafta inanılmaz problemlerle boğuşan bir grup insan var. Ee, en zor kısmı da e, sebat edebilmek bence. Bu projeye, işe hani bıkmadan, sıkılmadan devam edebilmek. Burada çok fazla sıkıntı yaşıyorsunuz. Hani de, kendiniz bile bu anlamda zorluk yaşarken yanınızdaki ekip tabii ki yaşıyor.
Ee, ama sebat dediğim gibi e, o olduğu sürece, yani bıkmadan yılmadan devam ettiğiniz sürece hiç kötü bir şey çıktığını görmedim. Yani başarısızlık bile olsa ya da sonunda kötü bir şey de gelse, çıksa, yani yaptığınız iş güzel gitmedi, inanılmaz bir bilgi geliyor oradan. Yani inanılmaz bir bilgi öğreniyorsunuz ve onu hemen başka bir şeye çevirip o şekilde kullanıyorsunuz. Ee, o yüzden yani ekibim ve ben yani hep beraber bu cesareti gösterebildiğimiz için en azından mutluyum. Dört senedir bu sayede güzel işler çıkıyor. Bu zorluklarla göğüs gerebildiğimiz için yani. Hayalleri olan e, ya da bir adım atmak isteyen, kendisi üretmek isteyen, e, iş kurmak isteyen, bir girişimde bulunmak isteyen herkese aslında ufak birkaç tavsiyem var. Çünkü ben bu alanda gerçekten e, çok zorlandım. E, Mesela ben de işte ilk okul bittiği zaman e, Amerika'da yüksek lisans yapmak istiyordum. Hatta bunu hazırlanmak için İzmir'e dönmüştüm. E, aklımda da hiç girişim yoktu. Sadece böyle hep hayatım boyunca kendim bir şeyler yapmak, ortaya bir şeyler çıkarmak istedim. Kendi işimi hep yapmak istedim. Ama ne yapacağım, işte nasıl başlayacağım, nereden adım atılır hiçbir fikrim yoktu. E, ve başka bir şey vardı kafamda. Yani daha hazır bir şeyler, daha güvenli bir şeyler vardı kafamda. Ee, ondan sonra bu projeyle beraber biraz onu askıya aldım. Dedim ki daha çok gencim, okul daha yeni bitti, hiçbir sorumluluğum yok. Deneyebilirim. Bence sizlerin de böyle düşünmesi lazım. Deneyebilirsiniz, kaybedecek hiçbir şey yok. İnanılmaz bir tecrübe kazanılıyor burada. Her şey kötü geçebilir, siz de sıkılabilirsiniz. iki üç sene denedim, yok ben istemiyorum, başka bir şey, başka bir şey yapacağım da diyebilirsiniz. Ama o iki üç senelik tecrübe bence insanın bütün hayatını değiştiriyor. Bütün hayata olan bakış açısını değiştiriyor. Bir kere bu kısım çok değerli. İkincisi, gerçekten ben kendi işimi kuracağım, bir girişimde bulunacağım ve ben böyle, böyle devam etmek istiyorum ama nasıl yapacağım, yapmalı mıyım, korkuyorum diyenler için söylüyorum. Ee, gerçekten korkacak hiçbir şey yok. Baş, başları çok korkunç geçiyor ama e, korkacak hiçbir şey yok gerçekten. Çünkü bu yolda ilerlerken e, sürekli hareket ediyorsunuz ve hareket ediyorsanız illa bir şey çarparsınız. E, İyi insanlara denk geliyorsunuz, size yardım eden, karşılıksız yardım eden insanlara denk geliyorsunuz. Hem manevi anlamda hem maddi anlamda size destek olan insanlarla illa karşılaşıyorsunuz. Ee, ben de çok karşılaştım. Benim etrafımda benim gibi olan startuplar var. Onlar da çok karşılaştılar. Ve bir şekilde e, sizi rahatlatıyorlar, önünüzü açıyorlar. E, ama bu, bu tamamen siz sürekli hareket halinde olduğunuzda, yılmadığınızda ve sahada olduğunuzda gerçekleşiyor. Korkmayın, yani o evden çıkarmış gibi çıkın, e, sokağa çıkarmış gibi e, ve girişiminizde bir adım atın. Bu atıyorum TÜBİTAK'tan destek alarak başlamak olabilir ya da kendi sermayeniz vardır, o şekilde başlamak olabilir. iki üç kişilik bir ekibiniz vardır, sadece evde oturarak işte bilgisayarınızı açıp deneyerek başlamak olabilir. E, hepsi bir başlangıç. Önemli olan e, dediğim gibi sebat. E, yani yılmayın, devam edin. E, bu olmadı, kötü gidiyor, her şey çok kötü gidiyor, bu, bunun düzelme ihtimali yok demeyin. Ertesi gün düzelebiliyor. Gerçekten inanılmaz bir fırsat çıkabiliyor ve düzelebiliyor. Düzelmediğinde de dediğim gibi neden düzelmediğini görüyorsunuz. Neden başarısız olduğunu görüyorsunuz. Buradan edinilen bilgi sizin bir sonraki adımınızda inanılmaz işinize yarıyor.
E, onu kullanıp çok daha farklı, çok daha güzel bir iş çıkarabiliyorsunuz. Zaten genelde böyle girişimci hikayelerini dinlediğinizde işte yirmi kez başarısız oldum, yirmi birinci de bu tuttu falanları çok dinleriz. E, dediğim gibi böyle şeylerle çok karşılaşıyorsunuz. Ama önemli olan e, yılmamak ve o cesareti gösterebilmek. O cesaret çok önemli orada. Ben e, cesaret gösterebilenlerin, yani bu anlamda cesur olabilenlerin her türlü kazandığına inanıyorum. Yani sonunda mutlaka bir kazanç var.